Rüyada telefon kırılması görmek oldukça üzüleceğiniz bir haber almanıza işarettir. Bazı rüya tabircilerine göre ise akrabalar arasında anlaşmazlık çıkmasına, sevdiğiniz birisiyle yollarınızı ayırmaya, çevrenize karşı duyarsız davranacağınıza da yorulabilmektedir. Rüyada görülen telefon haber almadır. Bu nedenle telefonun kırıldığını gören kimse ya uzun süredir beklediği haberi alamaz veya umduğuna kavuşamaz. Rüyasında telefonunun camının kırıldığını gören veya bizzat kendisi kıran kişi çevresi ile bağlantısını keser. Akraba ziyaretlerini terk eder veya gurbete giderek ailesinden uzaklaşır. Bu rüya bazen de kuvvet sahibi bir adama, hayallerin gerçek olmasına, bereketli çalışmalara, meşakkatsiz mal ve para elde etmeye, yakın bir zamanda alınacak sevindirici bir habere, umduğunu yitirdiği noktada önüne çok güzel fırsatların çıkmasına delalettir. Rüyada cep telefonu görmek, bu rüya özellikle keder içinde bulunan ve üzüntüsü olan kişilerin için tüm sıkıntıların bir daha geri gelmemecesine, onu terk etmesine, aydınlık ve parlak bir geleceğe işarettir. Bu rüyayı gören oldukça şanslı olduğu bir döneme girerek yaşadığı zorlukları arkasında bırakır.